Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere WordPress nasıl kurulur bunu göstermeye çalışacağım. Bu videomda Filezilla yani FTP aracılığıyla nasıl kurulacağını göstereceğim. YouTube kanalımda diğer bir videoda ise cPanel üzerinden kurulumu anlatmıştım. Bu videomda ise Filezilla yani FTP üzerinden kurulumu size göstermeye çalışacağım. Eğer cPanel üzerinden kurmak isterseniz YouTube kanalımda bulunan ilgili videomu izleyebilirsiniz. O zaman şimdi videomuza başlayalım. Şu an benim bilgisayarımda tabii ki Filezilla'dan kurulum gerçekleştirmemiz için Filezilla programının yüklü olması lazım ve aynı zamanda WordPress olması lazım. Benim bilgisayarımda yüklü ama size nasıl indirebileceğiniz hakkında kısa bir göstermek istiyorum. O zaman şimdi videomuza başlayalım. Evet, Google'ı açtığımızda direkt zaten Filezilla yazarsanız Filezilla'nın kendi sitesinde indirme linklerini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan işletim sisteminize göre indirmeyi gerçekleştirebilirsiniz. İndirdiğinizde de bir kurulum gerçekleştireceksiniz. Kurulum gerçekleştiği zaman zaten Filezilla'nız hazır hale gelmiş olacak. Peki WordPress'i nasıl indirebilirsiniz? Yine WordPress download yazdığınızda WordPress'in orijinal sitesinden indirmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Pardon, buradan şey gidiyor. Şuradan ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an 5.4.2 en güncel sürümü. Siz eğer bu videoyu izliyorsanız tabii ki WordPress <laughs> bir üst sürüme, yani başka sürüme geçmiş olabilir. Yani en günceli indirmenizi tavsiye ederim. Ben indirmiştim zaten, bilgisayarımda var. Hemen masa üstünde gördüğünüz gibi indirdiğinizde bu şekilde gelecek. Herhangi bir şey yapmadım. Filezilla'yı kurduğumda da zaten kurduğunuzda da zaten direkt şuraya FTP yazdığınızda Filezilla çıkmış olacak. Gördüğünüz gibi arayüzü bu şekilde. Şimdi bizim tabii ki web sitemizin Filezilla bilgileriyle erişmemiz lazım. Bu yüzden bizden sunucu bilgisi, kullanıcı adı bilgisi, parola ve kapı yani port numarası istiyor. Bunu hosting servis sağlayıcınızdan alabilirsiniz eğer cPanel veya Plesk'iniz yoksa. Eğer cPanel Plesk erişiminiz varsa oradan kendiniz Filezilla hesabınızı oluşturabilirsiniz. Benim bilgilerim burada vardı zaten gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi buradan kullanıcı adımı kopyalıyorum. Kullanıcı adımı buraya yapıştırıyorum. Sunucu adresimi yapıştırıyorum. Şifremi yapıştırıyorum. Ve port numaramı yapıştırıyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Şu an herhangi bir şey olmadığı için boş geliyor. Eğer siz ilk defa eriştiyseniz ve siteniz boşsa burada gereksiz dosyalar oluyor. Onu silebilirsiniz. Mesela ben de şunu şuradan sil yapayım.
Bu arada Filezilla'yı kendiniz oluşturduysanız genelde public HTML erişimi verilir. Ama bazı web servis sağlayıcıları kısıtlı izin verebiliyor. O yüzden hangi yola izin verdiğinizi görmeniz lazım kurulumu gerçekleştirmek için. Yani WordPress kurulumu yapmak için public HTML'e erişiminiz olması lazım. Evet, şimdi burada WordPress'imiz burada gördüğünüz gibi orijinal sitesinden indirdiğim WordPress. Buraya klasörü çıkart yapıyorum. Evet. Buradaki dosyaları Filezilla üzerine sürüklemem lazım. Hemen buradan tümünü seçiyorum. Buraya sürüklüyorum. Evet, gördüğünüz gibi aktarım başladı. Şu an kuyruktakileri gösteriyor zaten. Hepsi aktarılınca da zaten burada yazacak. Şimdi o zaman bu aktarına kadar ufak bir geçiş yapalım. Sizi bekletmeyeyim. Aktarıldığında hemen geliyorum. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, aktarımımız tamamlandı sorunsuz bir şekilde. Gördüğünüz gibi burada dosyalarımız geldi. Evet, şimdi sıra geldi. Dosyalarımızı Filezilla yoluna aktardık. Aslında burada bir nevi işlemimiz bitti gibi. Şimdi veri tabanı oluşturmamız lazım. Öncelikle dosyaları attığımız sitenin analizine girdiğimizde zaten bizden veri tabanı bilgileri isteyecek. Hemen açalım eğitim videoları çektiğimiz alan ismi domainimizi. Evet. Gördüğünüz gibi burada hemen WordPress paneli geldi. Buradan biz de WordPress veri tabanı oluşturmamızı isteyecek. Hemen başlayalım diyelim. Evet, şimdi burada bizim veri tabanı oluşturmamız lazım. Veri tabanı oluşturmak için de veri tabanı erişimi olan kontrol paneline erişmeniz lazım. Bu cPanel olur, Plesk olur, DirectAdmin olur ve herhangi bir internet sitesi üzerinden de yine veri tabanlarını oluşturabiliyor. Yani sizde hangi kontrol paneli varsa oradan veri tabanı oluşturmanız gerekiyor. Bende cPanel var. cPanel üzerinden oluşturacağım. Sizde de eğer cPanel varsa zaten bu benim yapmış olduğum adımları siz de takip ederek kurulumu gerçekleştirebilirsiniz veri tabanının. Evet. Aslında bizim dediğim gibi Filezilla ile işimiz bitti şu an için. Hemen buradan cPanel bilgilerimize giriş yapalım. Eğer bilmiyorsanız sonuna 2082 veya 2083 yazdığınızda giriş yapar. Ben de kayıtlı olduğu için bilgiler direkt giriş yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada veri tabanları kısmımız var. Buradan hemen veri tabanına basıyorum. Evet, burada bir tane veri tabanı oluşturmamız gerekiyor WordPress'imizi bağlamak için. Şuraya root yazıyorum. Şimdi bu veri tabanı ismi, bir de kullanıcı oluşturmamız gerekiyor.
Evet, veri tabanımız oluşturuldu. Dediğim gibi şimdi kullanıcı oluşturmamız gerekiyor. Kullanıcıda da hemen aşağıda gördüğünüz gibi buraya user yazıyorum. Şifre oluştur diyorum. Bu şifreyi bir yere kopyalamanız lazım arkadaşlar. Çünkü hatta direkt WordPress'e yapıştırabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Direkt yapıştırmadan önce şuradan yeni sekme yapıştıracağım. Kalsın. Siz de not defterine kaydedebilirsiniz dediğim gibi. Çünkü eğer WordPress'e yapıştırırsınız olmazsa filan, hani hata verirse filan tekrardan şifre değiştirmek zorunda kalırsınız sonra. O yüzden not defterinize kesinlikle not almanızı öneririm. Evet, şimdi veri tabanımızı oluşturduk. Kullanıcımızı oluşturduk. Şimdi bu kullanıcıyı bu veri tabanına tanımlamamız lazım. Onu da zaten hemen şurada gördüğünüz gibi root veri tabanımızı user kullanıcısına ekle diyorum. Evet, tüm yetkileri veriyorum. Evet, şimdi veri tabanı işlemimiz bitmiş oldu. Şimdi sadece ben buradan bilgileri alıp buradaki yere girmiş olacağım ve sorunsuz WordPress sitemiz kurulmuş olacak aslında. Evet, şimdi gördüğünüz gibi buradaki veri tabanı kullanıcı adım. Bunu böyle alıyorum. Genelde bazen yanlışlık yapılabiliyor. Sadece şurası alınabiliyor. Bunun tümünün alınması lazım arkadaşlar. Yoksa hata verir. Kopyaladım. Evet, gördüğünüz gibi veri tabanı ismini yapıştırıyorum. Buradan kullanıcımı yapıştırıyorum. Kullanıcı adımı gördüğünüz gibi yapıştırdım. Şu boşluklar da geldi. Onları sileyim hemen. Tamam. Evet, şimdi de şifreyi not aldığımız yerde şifremizi de buraya yapıyorum. Parolamızı yapıştırıyorum. Evet, bunlar default olarak kalabilir. Eğer herhangi bir sorun yoksa gördüğünüz gibi bir sorun olmadan diğer adıma geçecek. Eğer bilgileri yanlış girerseniz orada hata verecektir. Eğer zaten benim ilerlediğim şekilde ilerlerseniz bir hata almazsınız. Evet, burada site başlığımızı istiyor. Buraya alan ismiyle alakalı yazalım. Mesela İzmir Özel Diş Hastanesi yazalım. Kullanıcı adını admin yazalım. Şifresini otomatik oluşturulsun. Bunu da yine alan ismini yazalım. Evet, bu bilgileri de yine not defterinize kayıt etmenizi öneririm. Çünkü bu sizin WP admin giriş bilgileriniz, çünkü bu yerdeki kendiniz oluşturuyorsunuz. Evet, ilk aşamada WordPress'iniz yeni kuruluyorsa kesinlikle arama motorlarında no index yapmanızı öneririm. Çünkü çöp sayfalarınızın indeks almasını Google üzerinde istemezseniz. WordPress'imizi kur diyoruz. Evet, artık WordPress'imiz kurulmuş oldu ve WordPress'imize girmiş paneline giriş yapmamızı istiyor.
Oluşturduğumuz bilgilerle giriş yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi WordPress'imizi Filezilla yani FTP üzerinden kurulumunu gerçekleştirmiş olduk. Aslında benim bu videoda gösterebileceklerim bunlardı. Bunu normalde dediğim gibi yine cPanel üzerinden de kurulumunu gösterdim. Filezilla FTP yoluyla da kurulumunu göstermek istedim. Bir sonraki videomda belki Direct Admin üzerinde WordPress kurulum gerçekleştirmek olabilir. Eğer onu Direct Admin'den izlemek isterseniz de yine YouTube kanalım üzerinden izleyebilirsiniz <laughs> o videoyu da çektiysem. Umarım eksiksiz size bilgiler verebilmişimdir. Daha fazla videomu takip etmek isterseniz YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımız üzerinde bulunan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.